Bakın işte yeni uçağım.
He, inşallah kaza yaparsın uçağın düşer. Aha.
Ee, Abbas ne diyorsun ya? Ee, mavi renk yap uçağım, mavi renk. Bilmiyorum Tarık ya, bence bu uçağın mavi renk yakışmaz ya. Oğlum bu ne çok kötü durdu. Bir de yeşil deneyeceğim. Yeşil de yakışmadı. Sarı deneyeceğim. Sarı da yok ya, taksi gibi durdu. Kırmızı deneyelim. Oo, kırmızı süper durdu arkadaşlar. Kırmızı renk efsane durdu. Neyse ben uçuyorum abi, kendinize iyi bakın.
He, senin ehliyetin yok. Seni polise vereceğim.
Ay, iyi uçuşlar kanka. Sağ olun, teşekkür ederim. Woohoo! Ve uçuyoruz. Şuna bakın arkadaşlar, uçağım efsane. Artık pilot oldum ve köyde böyle istediğim gibi uçabiliyorum. Hı? Bir saniye, ne oluyor? Ne oluyor? Motor kapandı. Hayır, düşüyoruz. Hayır, hayır. Aa! Aa, olamaz, kaza yaptım.
Olamaz arkadaşlar, şuna bakın, göktaşı düştü. Ana göktaşına bakın arkadaşlar. Ha? Göktaşı değil ya bu, uçakmış bu.